Merhaba çocuklar. Bugün yine birlikte bir hikaye saati yapmaya ne dersiniz? Haydi başlayalım. Bugünkü kitabımızın adı Minik Ayı Bubo. Bakalım minik ayının macerası nelermiş? Ormanın kenarında küçük bir mağarada ton ton bir ayı yavrusu yaşarmış. Adı da Bubo'ymuş. Evi de kendi gibi şirin mi şirin. Hiçbir eksiği yokmuş. Yine de ayıcık zaman zaman kendini çok ama çok yalnız hissedermiş. Gündüzleri ormanda arkadaşlarıyla oyunlar oynarmış. Zıp zıp tavşanla sevimli sincaplar onun en yakın dostlarıymış. Ama akşam olunca hepsi evlerine çekilir, ayıcık yine yalnız kalırmış. Geceleri yatağına uzandığında içine bir hüzün çökermiş. Keşke yanımda bir arkadaşım olsa diye düşünürmüş. Uyumadan önce sobanın başında oturur, birbirimize güzel güzel masallar anlatırdık. O gün yine ormanda arkadaşlarıyla oynamaya gittiğinde hepsi çok heyecanlıymış. Sevimli sincap Pippo ile ağacın en yüksek dalına çıkmış ve bağırıyormuş. Koşun, koşun bakın. Gördükleri manzara karşısında hepsi çok şaşırmış. Küçük bir dişi ayı garip tekerlekli bir araca binmiş, soluk soluğa geliyormuş. Bir yandan da çabuk beni saklayın diye bağırıyormuş. Sirkten kaçtım. Artık orada çalışmak istemiyorum. Beni çok yoruyorlar. Bubo hemen ileriye atlamış. Benimle gel. Seni evime, evimde saklarım. Orada rahat edersin. Senin adın nedir? Adım Lila. Sirkin yıldızıyım diye cevap vermiş dişi ayı yavrusu. Minik ayı Bubo sonunda aradığı arkadaşı bulmuş. Artık yalnız değilmiş. Lila sirkte bütün dünyayı gezmiş. Ona anlatacağı o kadar çok şey varmış ki. Bubo mutluluktan havalara uçuyormuş. Bir gün Bubo ile Lila ormandaki dostlarına bir gösteri hazırlamışlar. Lila tekerlekli aracın üzerinde cambazlık yaparken Bubo da davuluyla ona eşlik ediyormuş. Ve o gün hepsi, bütün ormandaki hayvanlar doyasıya eğlenmişler. Ve Bubo artık kendini hiç ama hiç yalnız hissetmiyormuş. Hikayelerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ardından lütfen bildirimleri açmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle ve hikaye dolu bir dünyada kalın. Hoşça kalın.